Kelebek Sınav Modülü. Sınav işlemleri kullanma talimatları. Merhaba. Kelebek Sınav Modülü'nün sınav işlemleri sayfası, oluşturduğunuz sınavları yönetmenizi, ÖSYM tarzı kişiye özel sınav kağıdı çıktı almanızı, gözetmen atamanızı, raporlar almanızı ve sınav dokümanlarını hazırlamanızı sağlar. Önemli bilgilendirme. Sistemimizde sınav takvimi oluşturma özelliği bulunmaktadır. Eğer sınav takvimini sistem üzerinden hazırlarsanız, kelebek sınavlarınız otomatik olarak oluşturulur. Ancak sınav takvimi hazırlamadan da sistemi kullanmanız mümkündür. Bu eğitim videosunda manuel sınav oluşturma süreci adım adım ve ayrıntılı bir şekilde anlatılmaktadır. Sınav takvimi oluşturma adımlarını öğrenmek için ise sonraki videolara göz atabilirsiniz. Sınav oluşturma. Sayfanın sağ üst köşesinde Yeni Sınav butonuna tıklayınız. Açılan ekran 6 adımdan oluşmaktadır. Her adımı tamamladıktan sonra sonraki adım butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçebilirsiniz. İsterseniz geri butonu ile önceki adımlara dönebilirsiniz. Önemli uyarı. Önceki adımlara dönerek herhangi bir değişiklik yaparsanız, bu değişikliklerin kaydedilmesi ve geçerli olması için sonraki adım butonuna mutlaka tıklamanız gerekir. Adım 1. Sınav bilgileri. Bu adımda sınavın temel bilgilerini girmeniz gerekmektedir. Sınav adı. Örneğin matematik sınavı. Sınav tarihi 8 Aralık 2025. Sınav saati 3. ders saati veya normal saat formatında saat girişi yapabilirsiniz. Bilgileri girdikten sonra sonraki adım butonuna tıklayın. Adım 2. Ders seçimi. Sınava katılacak sınıflar bu ekrandan belirlenecektir. Her sınıf için hangi dersin sınavı yapılacağını seçmeniz gerekmektedir. Bir sınıf seviyesine toplu seçim kısmından toplu ders ekleyebilir veya her sınıf için farklı dersler seçebilirsiniz. Not: Bu ekrandaki ders adları, ders öğretmen işlemleri sayfasındaki bilgilerden alınır. Yeni bir ders eklemek istiyorsanız, lütfen ilgili sayfaya giderek ekleme işlemini gerçekleştirin. Eğer bir sınıfın sınava katılmayacağını belirtmek isterseniz, sınav yapılmayacak seçeneğini işaretleyebilirsiniz.
Sınava dahil sınıflar mavi, sınava dahil olmayan sınıflar ise kırmızı renklendirme ile gösterilir. Sabit sınıf ne demek? Sabit sınıf olarak işaretlenen sınıfta yer alan öğrenciler, sınav yerleştirmesi yapılırken başka sınıflara dağıtılmayacaktır. Bu öğrenciler bulundukları sınıfta kalmaya devam edeceklerdir. Aynı şekilde bu sınıflara da diğer sınıflardan öğrenci yerleştirilmesi yapılmayacaktır. Yani kısaca, sabit sınıf statüsündeki sınıf, kendi mevcut öğrencileriyle korunacak, ne dışarıya öğrenci verilecek ne de dışarıdan öğrenci alınacaktır. Ders seçimlerini tamamladıktan sonra, sonraki adım butonuna tıklayın. Adım 3. Dağıtım kriterleri. Bu adımda öğrenci yerleştirme kurallarını belirlersiniz. Salon dağıtım stratejisi, dengeli veya dolu doldur seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Cinsiyet kuralları. Öğrencilerin cinsiyet durumuna göre yerleştirme kurallarını belirleyebilirsiniz. Kız ve erkek öğrenciler yan yana oturabilir veya oturamaz seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Kısıt seviyeleri. Aynı sınıf seviye öğrencilerin yan yana oturamaz seçeneği sistem tarafından otomatik aktif edilir. Arka arkaya veya çapraz oturup oturamayacağını belirleyebilirsiniz. Fakat kısıt seviyeleri dağıtım olmazsa otomatik olarak esnetilir. İkili sıra, tekli dağıtım. İkili sıralara normalde iki öğrenci yerleştirilirken, bu seçenek aktif edildiğinde her sıraya yalnızca bir öğrenci oturtulur. Bu kısıt genellikle deneme sınavlarında kullanılır. Bu seçeneği etkinleştirdiğinizde kapasite faktörünü mutlaka gözden geçirmeyi unutmayınız. Sınıf karışımı. Öğrencilerin cinsiyetlerine göre aynı sınıfta olabilir veya olamaz seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Kriterleri belirledikten sonra sonraki adım butonuna tıklayın. Adım 4. Sınav salonu belirleme. Bu adımı lütfen dikkatlice takip ediniz. Bu aşamada sınava hangi sınıfların dahil edileceğini ayarlamıyoruz. Sınava dahil edilecek sınıflar, ders seçimi adımında belirlenmektedir. Bunu özellikle hatırlatmak isterim. Bu adımda öğrencilerin kelebek sınav dağıtımı yapılırken hangi sınıf veya salonlara yerleştirileceğini belirliyoruz. Sınava dahil edilen sınıflar bu ekranda otomatik olarak sınav salonu şeklinde işaretli gelir. Salon işlemleri sayfasında eklediğiniz salonlar ve sınava dahil olmayan sınıflar ise işaretli olarak gelmez.
Genel kullanımda sınava hangi sınıflardaki öğrenciler giriyorsa, dağıtım o sınıflara yapılsın yaklaşımı benimsendiği için bu ayarlar çoğu zaman yeterlidir. Bu nedenle herhangi bir düzenleme yapmadan ileri butonuna tıklayabilirsiniz. Ancak dağıtımı daha spesifik bir şekilde yönetmek istiyorsanız, bu ekrandaki seçenekleri kullanarak isteğinize göre düzenleme yapabilirsiniz. Şimdi bunu bir senaryo üzerinden detaylı açıklayayım. Konferans salonunu işaretliyorum. Bu durumda konferans salonuna sınav dağıtımı yapılırken konferans salonuna öğrenci yerleştirmesi yapılacaktır. Ardından 9B ve 9C sınıflarının işaretlerini kaldırıyorum. Bu durumda 9B ve 9C sınıflarının öğrencileri sınava dahil olmaya devam eder. Ancak sınav dağıtımı aşamasında bu sınıflara öğrenci yerleştirmesi yapılmayacaktır. Önemli not: İşlemleri yaparken ekranda çıkan uyarıları mutlaka dikkatlice okuyunuz. Sonraki adıma geçmeden önce sayfanın en üstünde yer alan sınava girecek öğrenci sayısıyla toplam kapasite bilgilerini kontrol etmeyi unutmayınız. Toplam kapasite her zaman sınava girecek öğrenci sayısına eşit veya fazla olmalıdır. Gerekli kontrolleri yaptıktan sonra ileri butonuna tıklayın. Adım 5. Yerleştirme. Bu adımda sistem öğrencileri seçtiğiniz salonlara otomatik olarak yerleştirir. Yerleştirmeyi yap butonuna tıklayın. Sistem belirlediğiniz kriterlere göre öğrencileri salonlara yerleştirir. Yerleştirme tamamlandığında otomatik yerleştirme ön izleme sayfasına yönlendirilirsiniz. Bu adımda yerleştirme sonuçlarını ön izleyebilirsiniz. Tüm salonlar ve öğrenci yerleştirmeleri görüntülenir. Her salonun oturma düzeni gösterilir. Gerekirse yerleştirmeyi yeniden yapabilir veya manuel düzenlemeler yapabilirsiniz. Herhangi bir öğrencinin üzerine sağ tıklayarak sil, yani öğrenciyi sıradan kaldır, farklı sınıfa taşı veya koltuk değiştir butonları ile manuel işlemler yapabilirsiniz. Silinen veya yerleştirilemeyen öğrenciler sayfanın üst kısmında gözükecektir. Boş koltuklara tıklayarak manuel yerleştirme yapabilirsiniz. Ön izlemeyi kontrol ettikten sonra "Sınavı tamamla" butonuna tıklayarak sınavı oluşturun.
Açılan ekranda dağıtılamayan öğrenci kontrolü tekrardan yapılır. Tamamla butonuna tıklayarak sınavınızı oluşturabilirsiniz. Sınav kartları. Oluşturulan her bir sınav ekranda ayrı bir kart olarak hazırlanır ve bu kartlar yan yana listelenerek görüntülenir. Sınav kartlarında şu bilgiler yer alır: Sınav adı, sınav tarihi ve saati, yerleşen öğrenci sayısı, yerleşemeyen öğrenci sayısı, sınava katılan sınıf sayısı. Sınav kartının sağ üst köşesinde 3 nokta menü butonu bulunmaktadır. Bu butona tıklayarak sınavla ilgili tüm işlemleri yapabilirsiniz. Menü seçenekleri. Öğrenci ara. Bu seçeneğe tıklayarak ilgili sınavda öğrencinin sınava giriş bilgilerini görüntüleyebilirsiniz. Bu alanda öğrenci adı, soyadı veya okul numarası ile arama yapabilirsiniz. Detay. Bu seçeneğe tıklayarak sınavın tüm detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Sınav bilgileri, dersler, salonlar ve yerleştirme bilgileri bu pencerede gösterilir. Sınavı düzenle. Bu seçeneğe tıklayarak mevcut sınavın bilgilerini değiştirebilirsiniz. Sınav oluşturma sayfasına yönlendirilirsiniz ve tüm sınav bilgilerini güncelleyebilirsiniz. Not: Değişiklik yaptığınız sayfada değişikliklerin geçerli olması için sonraki adım butonuna tıklamayı unutmayınız. Raporlar. Bu seçeneğe tıklayarak sınavla ilgili çeşitli raporları görüntüleyebilir ve yazdırabilirsiniz. Öğrenci listeleri. Bu rapor, sınavdan önce sınıflara dağıtım amacıyla kullanılır. Rapor, öğrencilerin ilgili sınava hangi sınıf veya salonda gireceğini gösterir. Bu raporu yazdırırken yazdırma seçeneklerinden tek yönlü yazdırmayı seçmeyi unutmayınız. Sınav salon listeleri. Bu rapor, sınavı hazırlayacak öğretmenlere iletilir. Raporda her sınıf veya salonda sınava girecek öğrencilerin bilgileri, sınıf bazında öğrenci sayıları ve oturma düzeni yer alır. Raporu yazdırırken yazdırma seçeneklerinden arkalı önlü yazdırmayı seçmeyi unutmayınız. Not: Eğer sisteme sınav kağıdı yükleyecekseniz, bu raporu ayrıca çıktı almanıza gerek yoktur. Sınavları yazdırdığınızda bu liste otomatik olarak sınav kağıtlarının başına eklenir. Salondaki öğrenci sayıları.
Bu rapor, sınıf ve şube bazında ilgili sınıf veya salonda sınava girecek öğrencilerin detaylı sayı bilgilerini içerir. Gözetmen ata. Bu seçeneğe tıklayarak sınav salonlarına gözetmen öğretmenler atayabilirsiniz. Her salon için ayrı gözetmen seçimi yapılabilir. Bu ekrana gelen öğretmen bilgileri ders öğretmen işlemleri sayfasından alınır. Yeni öğretmen eklemek için ilgili sayfayı kullanmanız gerekmektedir. Not: Gözetmen öğretmen atamak zorunlu değildir. Sınav kağıdı yükle. Bu özellik zorunlu değildir. Fakat ÖSYM tarzı öğrencinin adı, soyadı, no ve sınıf bilgilerinin yazılı olduğu sınav kağıtları ile sınav sırasında yaşanabilecek sınav kağıdı karışıklıklarının önüne geçmek için sisteme sınav kağıdı yükleyebilirsiniz. Sisteme yüklenen kağıtlar her salon için öğrenci oturma düzenine göre düzenlenerek basılır. Sınav kağıdı yükleme işlemi. Sınav kağıdı yükle butonuna tıklayarak sınav kağıtlarını sisteme yükleyebilirsiniz. Sınav kağıtlarını öğretmenlerden talep ederken PDF formatında istemeyi unutmayınız. Sol taraftan sınıf seçimi yaparak ilgili sınıfların sınav kağıdını yükleyin. Örneğin, tüm 9. sınıflar aynı sınav kağıdından sınav olacaksa tüm 9. sınıf şubelerini seçin. Not: Tüm şubelere aynı sınav kağıdı yüklemek zorunda değilsiniz. Şubelere ayrı ayrı farklı sınav kağıtları yükleyebilirsiniz. Seçimi tamamladıktan sonra sınav kağıdı seç butonuna tıklayın. Açılan pencereden PDF formatındaki sınav kağıdını seçip Aç butonuna tıklayın. Açılan sayfanın üst kısmında yer alan Yerleştirme modu alanında iki seçenek bulunmaktadır. 1. Alanları ayrı ayrı yerleştir. Bu mod, öğretmen tarafından sınırlı alan bırakılan sınav kağıtları için kullanılır. 2. Hazır şablon kullan. Bu modda sistem, okulumuzun resmi yazı üst başlığını, ders adını, sınav dönemini ve öğrenci bilgilerini otomatik olarak ekler. Bu modu kullanabilmek için öğretmenler PDF'i oluştururken sayfanın en üstünden yaklaşık 4 satır boşluk bırakmalıdır. Yani öğretmen yalnızca sorular kısmını hazırlayabilir. Üst yazı kısmını sistem otomatik olarak ekleyecektir. Seçim yaptıktan sonra sınav kağıdının üzerinde sürükle bırak ile yazdırma alanlarını belirleyiniz.
Yerleştirme modu ayarlarını tamamladıktan sonra hemen yanında bulunan sınav kağıdı ayarlarını düzenleyelim. Bu alanda öğretmen tarafından gönderilen PDF'de kullanılacak sayfa sayısını yazacağız. Bazı durumlarda sınav kağıdı 2 sayfa, fakat öğretmen yanlışlıkla 3 sayfayı boş olarak gönderiyor. Bu durumda kullanılacak sayfa sayısını 2 olarak giriş yapınız. Not: Sınav kağıdı için herhangi bir sayfa kısıtlaması yoktur. Örneğin sınav kağıdı 3 sayfa olacaksa sistem 4. sayfayı boş sayfa ayarlayarak arkalı önlü yazdırmada sorun yaşanmasını önler. Bu nedenle kullanılacak sayfa sayısını dikkatlice kontrol etmeyi unutmayınız. Tüm düzenlemeleri yaptıktan sonra sınav kağıdı yükle butonuna tıklayınız. Sağ tarafta yüklenen sınavlar kısmında tekrardan görüntüle butonuna tıklayarak yazdırma alanlarını düzenleyebilir veya sınav kağıdını silebilirsiniz. Not: Sadece tek sınıfa ait sınav kağıdını silmek isterseniz işlemler altındaki sil butonuna tıklayınız. Bilgilendirme: Tüm şubelere sınav kağıdı yüklemek zorunlu değildir. Sadece sınav kağıdı yüklenen sınıflar için sınav kağıdı basımı yapılır. Sınav kağıdı yükleme işlemi bittikten sonra sınavları yazdır işlemine geçebiliriz. Sınavları yazdır. Bu seçeneğe tıklayarak sınav kağıtlarını toplu olarak yazdırabilirsiniz. Tüm sınıfların sınav kağıtlarını tek PDF dosyası halinde indirmek isterseniz, tümünü seçip sayfanın sol alt kısmında bulunan Seçilileri PDF indir butonuna tıklayınız. Sınav kağıtlarını ayrı ayrı yazdırmak isterseniz, her sınıfın karşısında bulunan Yazdır butonunu kullanabilirsiniz. Uyarı: Sınavları yazdırırken yazıcı ayarlarından arkalı önlü seçeneğini işaretlemeyi unutmayınız. Öğrenciye aç, öğrenciye kapat. Bu seçenek sınav bilgilerinin öğrenciler tarafından görüntülenip görüntülenmeyeceğini kontrol etmenizi sağlar. Sınav oluşturulduğunda sistem otomatik olarak öğrenciye aç şeklinde ayarlanır. Eğer öğrencilerin sınav bilgilerini görmesini istemiyorsanız, öğrenciye kapat butonuna tıklamanız yeterlidir.
Öğrenciler bu bilgilere erişmek için www.okulbilgisistemleri.tr adresinde ana sayfada bulunan Öğrenci girişi butonuna tıklayıp kurum kodu ve öğrenci numarası ile giriş yaptıklarında sizin açmış olduğunuz sınavlarda sınav bilgilerini ve oturma düzeni bilgilerini görebilirler. Sınavı sil. Bu seçeneğe tıklayarak sınavı silebilirsiniz. Silme işlemi öncesinde onay penceresi açılır. Silme işlemi geri alınamaz. Sonraki videoya geçebilirsiniz.